Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ve bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar yirmi bin kupa alacağım. Bakın şurada çok az kaldı, yani bir otuz kupa falan kaldı. Çok az. Bugün sizlerle yirmi bin kupa olup efsanevi star hediyesini açacağız. Hemen neye girelim? Knockout'a girelim. Zaten yıldız jeton da veriyor. Yıldız jetonu verse de arkadaşlar önemli değil. Artık zaten hükümdar Rico'yu aldık. O yüzden çok da önemli değil. Ama olsun. Belki mega kutulardan elmas hükümdar Rico çıkıyor mu? Çıkabiliyor mu acaba? Ben çıkarsa yine de biriktireceğim çünkü. Canım azaldı biraz. Hayır hayır hayır. Sadece ben kaldım, olamaz. Sadece ben mi kaldım ya? Hayır ya, ultiyi boşalttım, dur. Dur dur. Geldiği an direkt aksesuara basacağım. Böyle. Arkadaş olmaya çalışıyor. Etrafında dönüyor çünkü. Bak hala dönüyor etrafında. Dur. Bekle sen. Bütün aksesuarlarım gitti. Galiba kaybettik. Hadi oho, kazandık. Ama bütün aksesuarlar gitti. Tamam. Güzel oldu. Böyle. Aha. Bir kişiyi aldık. Bence kazandık biz, direkt kazandık. Baz gel buraya. Dur, oraya gitmeyeceğim oraya kadar. Bak canımı götürüyor. Dur şu, şuraya gireceğim. Bunlar hiç girmemiş ki. Dur. Şuradan ateş edeceğim. Hayır. Ya hayır ya. Hadi alırsın. Alırsın. Ateş et abi. Hayır ya. sekiz biz ikisini de alamaz ki. Girme oraya. Orada. Orada Baz var. Öldü. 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 Tamam. Neyse, bu turu alan kazanıyor. Alabiliriz belki. Şu Piper maçın başından beri ulti hiç basmadı. Belki birazdan basar. Öleceğim.
Şu tarafa doğru bir gidelim. Hayır hayır, kaybettik, bu tur yok, kaybettik kaybettik. Alamaz ki hepsini. Tamam, kaybettik, güzel. O zaman başka bir karakterle oynayacağız. Düşük kupalı bir karakterle oynuyor o zaman. Kim mesela? Eş. Gir oyna, tamam. Biz bir hele yirmi bin kupa alalım. O star hediyesinden efsanevi bir karakter bekliyorum arkadaşlar. Efso bir karakter bekliyorum. <laughs> Gelmezse çok sıkılırım. O kadar kupa kastım çünkü. Alalım şunu, kutuyu. Yani bir tane karakter gelsin. Fark etmez. Enderliği fark etmez. Ben en sadece bir karakter istiyorum. Enderli hiç fark etmez. Destans gelsin, gizemli gelsin, hiç fark etmez. Ama efsanevi gelirse daha güzel olur. Şu kutuyu alalım. Tamamdır. Dört takım kaldı. Devam edelim. Aşağıda biri var. Hayır, özür dilerim. <laughs> Vurma onlara, tamam. İki canı kaldı. İki H P'si kaldı adamın. Dur, benim ultim vardı doğru. Ultiyi şöyle basacağız. Aa, ultim vardı benim, yokmuş. Var sanıyordum. Olması nasıl kaldı ama. Oha, on dört yükü var. Yuh. Kesin birinci olacak. Bu takımı alamayız bunları. Hele bu karakterle. Ah, sıkıştık. Neyse, ultim doldu en azından. Doldu. Üç takım kaldı. Hadi iki takıma dayanalım. Vur. Vur ona bir tane. Tamam. Gir oraya. Aa, iki takım. İki takım. İki takım. Bam. Bam. Hayır. Uy. Neyse tamam. İkincilik de güzel. Ne kadar kaldı? Mesela. Dur. O otuz kupa, otuz kupa. Son otuz kupa. Hangi karakterle oynasam bilemiyorum. Bir dakika. Tamam, hangi karakterle oynayayım şimdi? Eş kalsın. Eş iki seviye ama. Pam'le oynayacağım. Pam. Evet, açılıyor şu an. Pam'le oynayacağız.
Tamam. Kimler var? Hayır, takım arkadaşım bir geldi. Beri alabilirdi. Ha, beri, beri alabiliriz. Alalım şu yükü. İlk başta. Aldık. Pam de çok da iyi değil. Ben Pam'le iyi oynayamıyorum ama oynayacağız. Şöyle. Nita, Nita, Nita. Hayır, öldüm. Hayır, hayır, hayır. Çalıda bekle, gitme. Aa, ölecek bu da şimdi. Kaç. Geliyorlar. Peşimizden geliyorlar. Dur, dur. Sakin olun. Sakin olun. Peşimizden geliyorlar. Hayır. Oh. Şu kutuyu alalım bari. Dur ben. Benim zaten canım full, o yüzden basmam gerek yok bile. Olsun yine de. Kalalım. Hala beş takım var. Şuraya girdim. Ortaya girdik. Niye böyle bir şey yaptık ama bilmiyorum. Ah, şunu öldürebiliriz de. Evet işte ulti bastı. Havada gidiyor. Dört takım, dört takım. Hayır, hayır, hayır. Bu arada direkt ben Byron'u da açabilirim ha. Byron'la oynasak direkt. Hayır, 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 hayır. Yokum ben. <gasps> on üç yükü var. Merhaba. Bu muydu? Neyse arkadaşlar. O zaman Byron'u açıyoruz. Byron. Açtım. Yeni karakterimiz hayırlı olsun. Çünkü daha sıfır kupalı bir karakterle oynamam gerekiyor. Mac. Tamam. otuz yedi elmasımız kaldı bu arada. Bayağı elmasımız vardı. Seni güçlendiriyorum. İlk seviye yeter. Dur. Oyna. İlk seviyeler zaten şey bot geliyor. O yüzden hemen bir yirmi bin oldum. Byron da güzel ha. Ama elmasımız gitti. O kadar mega kutu açarak biriktirmiştim elmas. Yapacak çok. Oğlum iki bin altı yüz kırk canı var. Bu ne? Çok az.
Gel buraya. Bam. Ulti basacak şimdi. Şu kutuyu bir alalım biz. Aldık kutuyu. Devam ediyoruz. Ne oluyor? Lan üç takım kaldı. Oo. Al Barley'i. Al Barley'i. Kendime can basamıyorum. Öyle bir şey olsaydı keşke. Takım arkadaşlara can basabiliyoruz sadece. Ha orada Melody. Melody. Öldür onu. Öldür tamam. Ama bak takım arkadaşı can verince ulti de basamıyoruz. Yani ulti de kazanmıyoruz. Keşke öyle bir şey olsa. Tamam devam. Aha oradalar, yukarıdalar. Aha tek attı. Hadi öldür onu da. Adamsın. Tamam şimdi tek hesaplaşmaya gireceğiz. Oğlum çok az kaldı. yetmiş sekiz. Hadi. Olacak. Olacak. Başaracağız bunu. yirmi bin kupa olacağız. Bayağı çok kupamız oldu. Amacım zaten yirmi bin kupa olmaktı. Haritanın en köşesinde gel doğduk. Oğlum ha çok kasmaya başladı. Al şu yükü. Dur. Hadi. Tamam. Şu yükü de alalım. Burada biri ölmüş. Ya da kutuyu almış. Kutu parçalanmış. Ulti basmayacağım şimdi. Ölecek zaten o. Burada mister P mi vardı? Bam. Ve direkt öldü. Hayır hayır. Sen de gel buraya. Bak senin yüzünden ultim boşa gitti. Sen şimdi görürsün. Gel. Gel. Ne oldu? Kaçıyor musun? <laughs> Öldü öldü. <laughs> Oy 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 oy. Ha, Squeak. Squeak indirebilir miyiz? Nerede? Squeak. Burada. Hayır hayır hayır. Oh oh oh. Wow, indirdik. Şarjım beş mi kalmış? Dur dur. on bin kupa olduk mu? Pardon yirmi bin olduk mu? Ne on bini? on bin diyorum. <gasps> Bir maç. Dur Brawl Pass'ten bir şey gelmişti neyse. Bir maç yapalım arkadaşlar, sonra ol olacağız. Bu maçtan sonra yirmi bin olmuş sayı yirmi bin olacağız.
Nita var şurada. Aman aman. Canım aşırı az. Bu Byron canı bayağı az oluyor. Öldü bu. Aha öldü. Tamam öldürdük. Alalım şunu. Devam ediyoruz. Bunu da alalım. A- direkt altı takım altı kişi kaldı. Evet beş kişi kaldı. sekiz bit var şurada. Aa! Öldü öldü. Aa güç küpü aldığı için ölmedi. Dur. Orada. Bam. Tek attım. <laughs> Bunu da indirdik. Dur. Hayır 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 dur. İndirdik indirdik. Bam. Bir dakika. yirmi bin olduk mu yirmi bin? Olduk mu? Olduk herhalde. Oho! Bastım. Bu sizin için arkadaşlar. Bu sizin için. Bismillah. Ya Pem'e kostüm mü geldi? Şaka mı yapıyorsun? Ya bu ne oğlum? Pem tatilde geldi. Oğlum. Bir de gittim Byron'da açtım ya. Ah. Allah'tan on elmas geldi Byron açtığımız için. Her neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelin. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yirmi bin kupa, kupa oldum arkadaşlar ve efsaneviden gitti bana Pem kostümü verdi. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.